Selamlar YouTube, ben Mystic. Bugün sizlerle birlikte Evade yani Evade oynuyoruz. Ama ben bu kaydı sonradan alıyorum çünkü telif hakkı, oyunda saçma sapan müzikler var. Telif yemek istemiyorum. O yüzden yani burayı ben seslendireceğim. Giremiyorum gördüğünüz gibi. İlk başta sinir oldum. Daha sonra oyun başladığında beni oyuna attı. O zaman bir anlamı yok. Anlamı yok yani. Neyse, burada direkt bir tane yer var. Orası çok korunaklı yani her zaman ben oraya gidiyorum bu haritada. Karşıma canavar çıkıyor. Onu fakeliyorum ve kuleye çıkmaya çalışıyorum. Gördüğünüz üzere. Yani orada koruma kalkanları falan koyuyorlar. Ben de buradan çıkmaya çalışıyorum. Takılıyorum. Adam bir an canavar bir an yüzüme geliyor sandım. Ama öyle olmadı. Hemen ben de buraya bir tane bariyer koyuyorum. İyice sağlam olması için. Anlamadım burada bir an ne yapacağımı. Meğer burada ben yere basmam gerekirken dura basıyormuşum. Bilgisayarda oynarken taraflar farklı yerlerde değil de o yüzden yani. Çaktırmayın. Burada 31 bariyerimin kaldığını görüyorum. Burada insanlar toplanmışlar. Bir tane kız hızlandırıcı koyuyor. Böylelikle aşağı iniyor. Ben de burada onun üstünden geçiyorum ve hızlanıyorum. Az az düşüyordum. Burada etrafıma bakıyorum. Adam fener açıyor. Ben de etrafıma bakıyorum. Ben de fener açıyorum. Saçma bir şekilde. Saate bakıyorum. Saate bakıyorum arkadaşlar. O özellik tabii ki de marketten satın alıyorsunuz. 10 kişi olduğumuzu solda canımın yanında görüyorum. Aşağı izliyorum. Adamlar falan ölüyorlar. Ben de buradan bir kola içip adamları kurtarmayı düşünüyorum ama bakalım ne olacak. Ve tabii ki de ne olacak? Zor olacağım. İzleyin. Evet arkadaşlar, zor oluyorum. Burada ben de abi dilenci değilim. Beni kurtarın ya. Kurtarmaları için adamların yanlarına gidiyorum. Gitmeye çalışıyorum doğrusu. Bir tane kız beni alıyor. Kurtarırken arkadan canavar geliyor. Hemen beni alıp adamın içinden geçiyor bu arada. Bazen böyle bug'lar oluyor. Bende de öyle oluyordu.
Adam beni kaçırıyor ki. <laughs> Kız erkeği kaçırıyor. <laughs> Neyse, arkasındaki canavarı doşlamaya çalışıyor, yani fake atmaya çalışıyor. Beni kurtarabilmek için. Sonra uygun bir yer bulup beni kurtarıyor. Bu arada arkadaşlar biraz hastayım, kusuruma bakmayın. Beni kurtarıyor. Ben de kaçıyorum abi. Aa, iyi günler abicim. Canavarı gördüm, kaç. Run. Buradan merkeze doğru gitmeye çalışıyorum. Aslında sahillerde şey yapmaya çalışıyorum. Ve bu turu geçirmiş oluyorum. Yeni turu başlıyor. Ben de hemen o kuleye gitmeye çalışıyorum. Burada ölüyorum çünkü bayıldım. Hani yere düştüm. O yüzden oyun beni öldü sanıyor. Şu kırmızı yerde arkadaşlar canavar doğacak. Ben hemen oradan uzak bir yere gitmem lazım. Çünkü orada durarsam canavar orada doğar ve beni ham yapar. Yani yer. Hemen oradan yükseğe zıplayıp girmeye çalışıyorum. 10 saniyem kalıyor. Beceremiyorum girmeyi. Girmeyi beceremiyorum. Diyorum ki ben 10 saniyede nasıl çıkayım daha? Orayı çıkmayı beceremiyorum. Burada oyun biraz kasıyor. Dışarı çıkıyordum. Hemen geri döndüm. Hemen buradan da zaten mekanımıza geldik. Bir tane bariyer ben koyuyorum. Tekrardan. Çünkü bariyer gerçekten çok işe yarıyor. Bu arada çoktandır doğrusu 2 defa bitirdim. Ve bir şey fark ettim ya. Ben hiç Doors videosu çekmedim. Hemen ben de buradan POV'a basarak POV'umu değiştiriyorum ama ben bu şekilde oynuyorum genellikle. Saati hani mesela inceleyebilmek için. 2 dakikamız kaldığını görüyorum. Kız yine buraya hızlandırıcı koyuyor. Ekranın böyle bir şey oluyor. Ben o yüzden aşağıya bakıyorum sürekli. Az kalsın düşüyordum hızlandırıcı yüzünden. Burada işte orada boş çırpınıyorum. Bu oyun saçma bu arada. Eğer 5 like gelirse bu videonun da yeni bir bölümü gelir. Ama bana sorarsanız bu oyun gerçekten bir saçma. Gerçekten saçma abicim. Bu kadar. Saçma yani. Bu oyun saçma. Ben burada yine takılıyorum. Sonra yukarıya çıkıyorum. Diyorum ki bir şey gelse ben buradan atlarım. Az kalsın düşüyordum. İkinci sefer. Aşağıyı izliyorum.
Burada yine etrafıma bakıyorum. Sonra şurada baygınları görüyorum. Diyorum ki o Herobrine oradan çekilsin, kolamı içip kaçayım diye. Hemen Herobrine çekildi gibi atlıyorum. Kolamı içiyorum. Kızı almaya çalışıyorum ama hızımdan dolayı alamadım. Hemen buradan da kaçıyorum. Arkamda troll face falan var. Buradan hemen çıkıyorum. Burada takılıyorum. Hemen geriye gidip tekrardan çıkıyorum. Buradan havaya kalkıyorum. Tekrardan kızı alabilmek için gidiyorum ama kızı almışlar ya da o ölmüş. Herobrine arkamdan geliyordu. Hemen buradan yukarıya çıktım. Etrafıma bakıyorum bir yandan da. Yine dışarıya uçtum. Niye etrafıma bakıyorsam orada Herobrine'in gitmesini bekledim. Oradaki çocuğu alacaktım. Ama Herobrine beni kovalamaya başladı. Hemen köşeye gittim. Buradan çıkabilir miyim diye düşündüm ama çıkamamışım. Çıkamıyormuşum. Aşağıda adamı gördüm baygın diye. Baygın değilmiş. Ve burada hemen şuradan çıkıyorum. Ay, şuradan da çıkıp şurada bekliyorum yani. Sonradan da tur bitiyor. Kazanmış oluyorum. Galiba bu turda hiç ölmedim diye bakıyorum. Yanına gelmesini bekliyorum. Ve bir yandan da kuleye gitmeye çalışıyorum. Ekrana geldi. Düşmemişim. Yani yere düşmemişim. Yani round'u kazanmışım anlamına geliyor. Hemen buradan tekrar kuleye çıkıyorum. Oyun aslında güzel de saçma bir oyun. Yani kim şey yapar ya. <laughs> Kim niçin MMS'leri canavar yapar ki yani. Biraz saçma bir oyun ama Sara da biliyor. Ve ekrana zıplamanın olmadığı geliyor. Ben de diyorum ki zor oluyorum bir yandan. Çünkü abi her şeyi zıplayarak yapıyoruz. Hemen ben de yukarı çıktım. Tabii o şeylerden dolayı çıkabildim. Saate bakıyorum. Daha sonradan görüyorum, bakıyorum yine kız oraya hızlandırıcı koyuyor. Orada bir tane adam geliyor. Burayı iyi izleyin çünkü ben burada çok şaşırdım. Az, az, az kalsın aşağıya düşüyordu. Burada eğiliyorum, etrafı izliyorum falan. Eğilmekten kalkıyorum. Yine düşüyordum aşağıya. Bir tane adam kızları oradaki kişileri alıyor, kurtarıyor. Ondan sonra o kendisi düşüyor. Ne kadar saçma.
Neyse. Adam düşüyor şimdi gördüğünüz üzere. Benim de çok şaşırdığım bir şey oluyor. Hemen geliyor zaten şimdi. Birazdan gelecek. Adam beni görüyor galiba. Bakın ne olduğunu iyi izleyin. Abi aşağıdan gelip yukarıya zıplıyor ve beni öldürüyor. Ya abi bu nasıl mümkün olabilir ya? Nasıl mümkün olabilir bu? Anlamadım burada. Hemen aşağıya atlıyorum beni kurtarsınlar diye. Ama bakıyorum. Oğlum haritadaki herkes baygın lan. Böylelikle de kurtulamayacağımı anlıyorum. Zor oluyoruz arkadaşlar. Yukarı çıkıyorum. Belki yukarı birileri gelmiştir diye burada çıkamıyorum. Bu benim için süre kaybı oldu demek. Orada bir kız görüyorum. Ama o da ölüyor. Umudum kalmıyor ve ben de ölüyorum. Ama öldüğüm sırada tur bitiyor. Yani bu nasıl bir şanstır? Yani bu... Daha sonradan da hemen ben gidiyorum. Ve derken haritaya giderken abicim yeni bir harita geliyor. Hemen ona giriyor. Komşuluk haritasına oyumu veriyorum. Daha önceden oynamıştım ben bu haritayı. Bu da güzel bir harita. Ben seviyorum yani. O yüzden oyumu ona verdim. Hem de o kadar zor bir harita da değil. Oylamanın bitmesini bekliyorum. Evet abicim, haritanın yüklenmesini bekliyoruz. Burada haritanın yüklenmesi için oyun bir başlangıçta başlatmıyor. Haritanın yüklenmesini istiyor. Harita yüklenince zaten birini atıyor oraya. O sırada da zaten 10 saniye falan kalıyor. Ben 10 saniyede en fazla ne yapabilirim ki? Ah. Bir tane not geçiyor yanımdan. Ben de geçiyorum abicim. Haldır kültür. Bir köşeye geliyorum. Hemen buradan da kaçıyorum. Çıkıyorum yani. Adam kurtarmak istiyordum. Hemen bastırdım. Adam arkamdaydı. Alamadım çocuğu da. Öleceğim şimdi birazdan, öldüm. Alamadım çocuğu. Belki kurtarabilseydim o beni kurtarırdı derken başka bir çocuk beni alıyor. Beni kurtarıyor. Havaya fırlatıyor. Canlandırıyor beni. Ama o sırada canavar geliyor. Kaçıyor. Beni kurtarabilmek için. Adam ya diye tam başka birini görüyoruz. Çocuk oradan rampadan zıplıyor.
Beni kurtarmak için canavara fake atmaya çalışıyor. Yine beni kurtarabilmek için bıraktığında havaya fırlıyorum nedense. Anlamadım ben de. Beni kurtarıyor. Ben de buraya girebileceğimi sanıyorum ama meğer giremiyormuşum. Daha sonra süreye bakmak hiç aklıma gelmedi çünkü ben adamları kurtarmak amacındaydım. Yani ben de adama kurtaracaktım. Baktım yere yatmış. Run. Kaç. Orada bir ağaçlara takıldım. Adam arkamda, basamıyorum. Yine bayıldım. Yine zor olduk arkadaşlar. Beni kurtarmaları için çırpınıyorum. Ama muhtemelen öleceğim. Olamaz be. Ve galiba evet, ölüyorum. Beni kurtaramayacaklar muhtemelen, ben öleceğim. Adam yanımdan geçti ya. Ben de ölüyorum şimdi. El Fatiha. Gidiyoruz. Ve arkadaşlar ışığa doğru gidiyoruz. Tahtalı köye gidiyoruz. Haydi. Öldük. Azat da bana geliyordu. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri abone olun, like atın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.